Hüseyin abimin selamını duydun Yakup. Çay alalım.
Keyfiniz yerinde Hüseyin abi. At yarışına tüyo mu aldınız yoksa?
Sana bir tüyo vereyim mi İdo?
Ver abi.
Böyle tüyo meselelerini ulu orta konuşma İdo. En büyük tüyom budur sana.
Koşudan on dakika önce gelecek diyor.
Ben de sana bir tüyo vereyim Yiğido. Bu serserilere sakın kanma.
Ağır konuşma Yakup, niyetliyiz.
Oruç mu tutuyorsunuz?
Bir nevi Fransız malları orucu tutuyoruz. Boykota niyetliyiz Yakup.
Allah kabul etsin. Demek Fransa'yı boykot ediyorsunuz ha?
Evet. Sarko gözümüzden düştü Yakup. on iki puanını sildik.
Artık Fransız arabası kullanmayacağız.
Sizin zaten arabanız yok ki abi.
Bunlar arabayı rüyasında görür Yiğido.
Rüyamızda bile görmeyeceğiz bundan sonra Yakup.
Yiğido, şu gazeteyi getirsene. Yarış programına bakacağım tüyo gelmeden.
Abi bir git ileri be, bir git ileri be. Hayret bir şey ya.
Mersi.
Hani Fransa'yı boykot ediyordunuz Şükrü?
Evet ediyoruz. Gazete Fransız gazetesi mi Yakup?
Mersi Fransızca bir kelimedir Şükrü.
Eyvah, doğru. Boykotun bozulmuş mudur Hüseyin abi?
Bilmeden kullandın Şükrü, bozulmaz.
Ha, iyi o zaman. Fransız mutfağını da boykot ediyoruz Yakup.
Bundan sonra Şatobriand'ı ağzımıza bile sürmeyeceğiz.
Şato bir yana, siz bir yana. Sizin ne işiniz olur Fransız yemeğiyle züğürtler?
Öyle deme Yakup. Tüyo bir gelsin, zengin olacağız. Seni bile protesto edeceğiz.
O zaman daha nezih mekanlara takılırız abi. <laughs>
Veli arıyor, Şükrü. Ağırlarda operasyonu tamamladı galiba.
Aç abi aç.
Alo, Veli. Evet kardeşim. Evet kardeşim. Aslanım benim. Tamam. Gelsin görüşürüz. Sakalı cebinde bil. <laughs> İyi günler Velicim. Olay tamamdır Şükrü. Tüyo geldi. Beşinci koşuda dokuz numaralı at.
Şimdi koşuda dokuz numara, dokuz numara, heh, dokuz numara. French Kiss.
Hemen gidip bütün paraya basalım Şükrü.
Bir dakika, bir dakika Hüseyin abi. Atın adına baksana. French Kiss.
Fransız öpücüğü demek Hüseyin abi. Sizin boykot ne olacak?
Yarışın başlamak üzere Hüseyin abi. Ne yapacağız?
Yakup, biz sana parayı verelim. Sen French Kiss'e parayı yatır. Biz boykotu bozmayalım oğlum.
Ver ver, hemen yatırayım.
Bir dakika abi. Ne yapıyorsun? Hiç kurda kuzu teslim edilir mi? Vallahi çay borcumuza sayar.
Doğru söylüyorsun Şükrü. Yakup'ta para hırsı var.
Ben merak ettim abi. Televizyonu açacağım.
Belki de gelmez French Kiss Hüseyin abi.
Veli efendi çocuk. Ama verdiği tüyolar tırt çıkıyor Şükrü.
Abiler yarış başlamış.
Bu ayakta süper atlar var abi. French Kiss nal toplar. <laughs>
Sanki nal toplatıyor Şükrü abi baksana. Son yüz metre.
Aha.
Lan!
On boy önde.
Lan!
Eyvah!
Aa bitirdi yarışı abi.
Eyvah! Hüseyin abi! Hüseyin abi! Göz göre göre gitti paralar. yüz T L'ye bin beş yüz T L alacaktık.
Giden para olsun be Şükrü. Biz boykotu bozmayalım oğlum.
Evet abi. Sarko'nun aklı başına gelene kadar bozmayalım boykotu. Devam.
Çay ver Yakup.
Gitti paralar.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.